İsmim Kezban Temizkan. Rize Halk Eğitim Merkezi'nde usta öğretici olarak görev yapıyorum. Yaklaşık 34 yıldır. 3 yıldır Talip Kahraman El Sanatları Atölyesi'nde nakış bölümünde usta öğreticilik yapıyorum. Biz bu nakış atölyesinde her türlü nakışı yapıyoruz. Örneğin kaneviçe yapıyoruz, Antep işleri yapıyoruz, tel kırma yapıyoruz, makinede nakış yapıyoruz. Bu nakışların arasında keseler yapıyoruz. Özel gelen siparişleri yapıyoruz. Bu işi öğrenmek isteyenler Talip Kahraman El Sanatları Atölyesi'ne gelip bize kaydını yaptırabilir. 2 aylık bir kısa süre içerisinde öğrenebilirler. Kursa katılan öğrencilerimizin aldığımız siparişler doğrultusunda döner sermayeden para kazanma imkanları da olmuş oluyor. Belli bir ölçüde aile bütçelerine de katkı sağlamış oluyorlar. Bu işi öğrenen birisi kendi de para kazanabilir. Çevresinden, yakın çevresinden veyahut da internette kendi yaptıklarını da sergileyip oradan da sipariş alabilir. Çok güzel bir şekilde para da kazanabilirler.